Evet sevgili izleyenler, sektörel gezintimizde İstanbul Fatih bölgesinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi de sizlere CHAYAN Grup'tan sesleniyoruz. Birazdan buradaki faaliyetlerimizden detaylı olarak bahsedeceğiz ama dilerseniz öncelikle sizleri çok kısa tanıyalım. Hemen ardından da diğer detaylara geçeceğiz.
Tabii ki. Çocuk yaşlardan beri işte İstanbul'da Kapalı Çarşı'da esnaflık yaptık. E, kuyum ve döviz sektöründeydik. Uzun yıllar oralarda çalışmalarımızı yürüttük. Sonrasında farklı bir sektöre yönelme hevesi doğdu içimde. Böyle bir ihracat, ülkede döviz girişi sağlayacak bir iş yapmak istedim. Daha çok e, şu anda temizlik ürünleri bazında ürünlerimizin ihracatını yapıyoruz. Ülkemizin e, üreticilerinden, fabrikatörlerinden mallarımızı temin edip yabancı ülkelere, başta Gürcistan'a, Rusya'ya, tabii şu anda Ukrayna olmadığı için Ukrayna'da vardı. Ee, Diğer Avrupa şehirlerinde çalışmalarımız sürüyor. Arkadaşlarımız çalışıyorlar. Gerekli yatırımlarımızı yapıyoruz. Umarım gelecek dönemde iyi işlere imza atacağız.